23 tur daha iyi.
Şu an herkes de ışınlanıyorum değil mi ben?
Çok iyi.
Hayır, hayır, hayır.
Allah Allah Allah! Oha ananı sikeyim.
Ya.
Oha çüş! Oha! Oha ananı avradını.
Abi durmuyor yeter.
Yuh! Ne oldu lan?
İlk kaza kimden gelecek?
Aa! Çüş!
Bozmaya
Senden
Kaza yaptırdım.
başladım.
nefret ediyorum yalnız ya.
Araba gitmiyor artık.
Adam.
Benim arabanın ayrısı birinci turdan beri bu.
Abi salak mı cidden? Salak mı gibi duruyorsun? Hasar yok.
Ben yanlışlıkla kötü çarptım yani.
Onun aradığını takla.
Ha, Formula 1'de 5 tane pit yaparlar, bir de şuna bak, rezillik resmen. Arabayı baştan yapmaları gerekiyor. Abi kaçık kim? Beni bekleyen kim pitte? Pitte önünde bekleyen kim mi? Öldüreceğim onu. Oğlum niye bekliyorum 20 saniye daha? Hazır olmadı mı araç?
O boğulacağız tekrar. Aralardan
Ya Fallen Angel. Ya Fallen Angel oğlum.
geçtik.
Lobide hayatta kaldığımız an yok resmen ya.
Ya hayır ya. Pite uçacaktım. Hayır, uçma, uçma. Hayır.
Ya McQueen niye artık?
Allah canımı alsa da kurtulsam.
O.
Okey, hayır.
Ya Görkem'e alan savunması yapıyordum.
Hayır. Yallah pite.
Şu <laughs> ne oluyor?
Yallah çok geliyorsun. Görkem'e
Biri pite girerken
6. tur
geliyorsun arabası.
öldü.
bindirdim.
Abi. Hayır, pite girme, pite girme, pite girme.
Abi bayağı var.
Pite girme lütfen.
Aha Ömer. Lan Ömer'e bak.
Pit yok.
Ya
<laughs>
Pit yok maksimum.
Stop, niye böyle yapıyorsun ki
Ya vuramıyorum Ghost'a.
Biz niye tüm yarışım önümüzde Toki.
ya?
Toki niye başladı tabii bizim geldiğimizi görünce. Ama bilmiyor ki bu sporunu öyle bir çalınmayacağım ki Toki'yi.
Birini çalınıyormuş abi. Duyan.
Evet, bu pek çalınmamak olmadı gibi sanki ama.
Yaparsın.
İnananlar beğensin.
Bu pek sanırsam çalınmamak.
Duydum.
Çift pitin nerede oldu?
<laughs> Başka biri çarptı zaten.
Abi.
Wow.
Vur vur.
14. tur.
Mesela önümde biri varmış. Ben de ona çarpayım. Kim bu?
Ya.
Ya Fallen Angel'mış. Vuramadım.
Ya.
Çok güzel vuracaktım Fallen Angel'ı.
Neyse NASCAR bu. Önde yine uçan bir araba var. Stuff. Ghost'un Stuff. Deneme. <laughs> Salak Stuff. Oğlum McQueen niye uçuyor önümde? Ya arka bayağı pasladı. Şimdi maksimum.
Bunlar uçmaz abi genelde.
Homer. Homer. Deneme
Önümde
Çok fazla lag sorunu
şansını
3 tane default araba var.
oluyor herhalde. Direkt pite adam
Çok korkuyorum.
Deneme şansını Homer.
araçlara gitmiş.
Öyle geçiş yok abi. Öyle geçiş yok.
Değil, yapay zeka diye düşünüyorum. Rahat.
Red Bull kanatlandırır.
Abi hayır ya. Uçurdum yine işte ya.